Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım sesim iyi geliyordur. Mikrofonun, yani kulaklığın sesinden. Bugünkü videom Almanya ile ilgili olacak aslında. Hatta bundan sonra hani gezi videolarıma ek olarak e, Almanya ile ilgili bilgilendirici videolar da paylaşmayı düşünüyorum. Bugünkü konum da ehliyet çevirme. Yani Türkiye'den gelip burada ehliyetini çevirmek isteyenler varsa e, ya da bu konuyla ilgilenenler varsa onlar için çekiyorum aslında bu videoyu. Ee, arkadaşlar, Türkiye'den geldiğinizde aslında ehliyetinizi altı ay kullanabiliyorsunuz burada. Ama sonrasında onu dönüştürmeniz gerekiyor. Yani giriş yaptıktan sonra. E tabii turist olarak geldiyseniz bu problem değil. Hani kullanabilirsiniz ehliyetinizi. Ama eğer buraya taşındıysanız mutlaka değiştirmeniz gerekiyor. Bu yüzden zaten ilk olarak yapmanız gereken bir e, sürücü kursuna e, kayıt olmak. Tabii ki avantajınız şu, zaten hali hazırda elinizde bir ehliyet olduğu için teorik dersler almanıza gerek yok. Bu yüzden de e, gerçekten arada, yani ehliyeti olmayanlara kıyasla iki kat neredeyse fark oluyor. Yani ödeyeceğiniz meblağ konusunda. Belki daha bile fazla, yani üç kat da olabilir. E, o yüzden hani o konuda zaten avantajlısınız. <laughs> Ama yani ehliyetimiz kabul edilmediği için her türlü para çıkıyor. O da üzücü bir durum. Ee, dediğim gibi ilk olarak kayıt yaptırmanız gerekiyor. Kayıt ücretleri de kurstan kursa değişiyor. Ben üç yüz euro verdim sanırım. Bir de e, soruların olduğu bir uygulama var. Yani bin küsür soru var içinde ve bu sorulardan çıkıyor e, sınavdaki sorularda. E, ve bu uygulamayı da satıyorlar size kursta. Onunla birlikte dört yüz euro falan ödedim. Ya bu tabii ki hani nerede olduğunuza bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Yani eğer büyük şehirlerdeyseniz belki <laughs> daha ucuzdur, belki daha pahalıdır, bilmiyorum. Ama bu civarda. Ve tabii ki eğer ehliyetiniz yoksa teorik dersleri almak zorunda olduğunuz için ekstradan para vermeniz gerekiyor. Yani bir iki yüz üç yüz euro daha fazla vermeniz gerekiyor ki teorik dersleri alabilin. Zaten bu zorunlu, yani almak zorundasınız. Ee, onun dışında bu kaydı yaptırdıktan sonra tabii ki ehliyetinize ihtiyacınız var. Eğer yeni ehliyetse, ki çoğunuzda yeni ehliyet olduğunu düşünüyorum, Ee, bu yeni ehliyeti çevirtmenize gerek yok. Yani çünkü e, ehliyetin arkasında zaten her şeyin İngilizcesi yazıyor. Aynı zamanda Alman ehliyetiyle karşılaştırırsanız da zaten e, ehliyetlerimizin birebir aynı olduğunu görebilirsiniz. Onun dışında göz testine ihtiyacınız var. Bu göz testini e, sürücü kursu da sağlayabiliyor. Yani paket halinde bunu size satabiliyorlar. Ya da siz herhangi bir gözcüye gidip e, ehliyet için göz testine ihtiyacım var diyorsunuz. Ve onlar yapıyor. Ve e, biz hani ücretsiz yaptırdık. Para falan almadılar bizden. <laughs> Biraz kahvemi içmem lazım arkadaşlar. Burada çünkü çok erken ve hala uyanamadım. Aynen. <laughs> Sonra e, ilk yardım kursu şart, yani kesinlikle ilk yardım kursu almanız gerekiyor. İlk yardım kursunu da yine kendiniz bulabilirsiniz ya da e, size sürücü kursu ayarlayabilir. Zaten paket dahilinde satılan şeyler e, hani ilk yardım kursu, göz testi ve fotoğraf oluyor. Genelde bunu kurs ayarlayabiliyor. Ama isterseniz siz kendiniz de bulabilirsiniz. E, biz kendimiz bulduk ve ilk yardım kursunda fotoğraf çekimi de yapılıyor genelde. Biyometrik fotoğraf. O yüzden onu da dışarıda tekrar yaptırmanıza uğraşmanıza gerek yok. Ya da elinizde halihazırda varsa fotoğrafınız altı aylık, ona bile gerek yok. Çünkü onu kullanabilirsiniz. Bir de sürücü kursunuz size bir e, form veriyor. Başvuru formu gibi bir şey. Bunların hepsi, e, bunların hepsini toplayarak burada adını şu an <laughs> hatırlayamadığım ama aşağıya yazacağım bir kuruma gidiyorsunuz. Tabii oradan randevu almanız gerekiyor. Randevuyu da e, sürücü kursunuz ayarlayabilir. Biz öyle yaptırdık. E, ya da kendiniz de alabilirsiniz randevuyu, problem değil. Sonra gittikten sonra bütün bu belgeleri teslim ediyorsunuz. Bir de bir ödeme yapmanız gerekiyor. E, biz kırk beş euro ödedik. E, hani bu da bölgeden bölgeye değişiyor mu, eyaletten eyalete değişiyor mu bilmiyorum. Muhtemelen değişiyordur ya da her sene değişiyordur. Sonra arkadaşlar o gittiğiniz kurum sizin ehliyetinizi, verdiğiniz belgeleri, her şeyi inceliyor ve size geri dönüş yapmaları minimum iki ay sürüyor. Daha uzun da olabilir. Oradan olumlu bir dönüş aldığınız zaman hani tamam bu kişi ehliyet alabilir. O zaman teorik sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. Ya az önce bir adam evinden çıkıp yere tükürdü. Burada da yasak ya, her yerde yasaktır herhalde, bilmiyorum. Ya evinden yeni çıkmışsın, neden bu işi evinde halletmiyorsun anlamıyorum. Neyse. <laughs> Ee, dediğim gibi ardından e, teorik sınavlara girmeye hak kazanıyorsunuz. Ee, tabii ki de yanlış yapmamanız gerekiyor. Sanırım onun bir puanı var ama galiba maksimum iki yanlış falan yapabilirsiniz. Ama hani sorular zaten Türkçe'de seçebiliyorsunuz. Uygulamayı da Türkçe yaptırabiliyorsunuz sorularda. Hani Almanca, İngilizce ne isterseniz kendi dilinizde girebilirsiniz. O da problem değil. O yüzden e, soruları oturup ezberlemeniz gerekiyor klasik Türkiye'deki gibi. E, eğer bu teorik sınavı da geçerseniz o zaman pratik sınava girmeye hak kazanıyorsunuz. E, tabii ki pratik sınavdan önce genelde hani Türkiye'de ehliyetiniz olsa bile burada e, şey tavsiye ediyorlar. Ders almanızı tavsiye ediyorlar. Çünkü e, buranın kuralları da farklı tabii ki. E, dikkat etmeniz gereken şeyler var. Ve çok ufak bir hatadan bile kalabilirsiniz sınavda. O yüzden de e, tabii ki e, yani ihtiyacınıza bağlı olarak belli miktarda ders almanız lazım ve bu her pratik ders için de tabii ki para vermeniz gerekiyor. O yüzden hani kursa toplam vereceğiniz para e, biraz da neye ne kadar ihtiyacınız olduğuna bağlı ama her türlü teorik sınavın parasını ve e, pratik sınavın parasını vermeniz gerekiyor zaten, bu kesin. Şimdi onların da tam fiyatını hatırlamıyorum ama e, hepsini açıklama kısmına yazacağım zaten. Oradan bakabilirsiniz. Bir de e, şöyle bir durum var. Eğer pratik sınavdan kalırsanız bir sonraki sınava e, yanlış hatırlamıyorsam daha fazla para vermeniz gerekiyor. Yani bu şekilde artarak gidiyor. O yüzden e, biraz dediğim gibi iş sizde bitiyor aslında. Bu arada e, eğer ehliyetiniz yoksa işler biraz daha da farklı arkadaşlar. Çünkü o zaman e, zaten belli miktarda pratik dersi kesinlikle almak zorundasınız. Onun dışında hani e, öğretmeninizin de yani direksiyon eğitmeninizin de size e, tamam sen hazırsın e, diyebilmesi lazım. Bir de e, şöyle bir durum var. Türkiye'den farklı olarak şimdi Türkiye'de de de- değişti mi bilmiyorum. Ama ben alırken öyle bir şey yoktu. Burada e, otoban sürüşü yapmanız gerekiyor kesinlikle. Bunun sayısını hatırlamıyorum. üç olabilir, beş olabilir o civarda. Kesinlikle otoban sürüşü yapmanız lazım. Yani bu dersleri kesin bitirmeniz lazım. E, hepsinde tabii ki de ücreti var yani. Otoban sürüşü dışında e, gece sürüşü yapmanız lazım. Yine o da üç ile beş arasında hatırlamıyorum. Bir de e, Bir sürüş daha var. Bir sürüş daha var hatırlamadım. Çok <laughs> ilgi alanıma girmediği için bakmadım ama onları da yazarım arkadaşlar. Ve bunları da yapmanız gerekiyor. O yüzden hani gerçekten e, sıfırdan ehliyet alacakların burada ehliyet alması üç, üç bin, dört bin euroyu falan buluyor. E, ama halihazırda ehliyetiniz varsa bu bin bin beş yüz euro civarı. Yani genel olarak bu şekilde arkadaşlar. E, aklıma gelmeyen bir şey yok diye umuyorum. E, zaten hepsini açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Bir sorunuz olursa da bana ulaşabilirsiniz, e, yorumlardan. Umarım bilgilendirici olmuştur bu video sizin için. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.